كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bunları duymazsan sıkıntıda zaten. Sana biri emri bil maruf yaptın diye hakaret etmezse, küfür etmezse sıkıntıdasın ya. Ya biri bana sövse hoşuma gidiyor. Nasıl hoşuma gidiyor? Öyle değil lan. Çıkışta küfür etmeyin bana şimdi. Öyle değil kardeşim. Mesela emri bil maruf yapıyorsun. Adam dedi ulan bilmem ne sen nasıl adamsın şöyle misin? Elhamdülillah. Niye? Ben çünkü emri bil maruf yaptığım için hakaret içiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hakaret içti be. O yüzden sahabiler öldürüldü bu için. Evet, sahabiler öldürüldü be. Nice peygamberleri kestiler. Nice ya Beni İsrail zamanında bir günde ya 70 bin peygamber kestiler be. Arkadaş işte bu iş keyif işi değil arkadaşlar. Zorluk işidir. Her türlü laf edecekler. Her türlü hakaret edecekler. Sen onu yapamazsın sen. Ya arkadaş adamlar diyor ki sen diyor Müslümansın kaliteli giyinemezsin. Bunu diyorlar ya. Ya utanmasa diyecek ki siz kardeşim çulla çaputla gezin ya. Evet. Bunu söyleyecek kıvama geldiler. Maalesef Müslümanlar da iyi giyinmeye, bilmem bir şeyler yaşamaya korkuyor. Adam zekatını veriyorsa, adam sadakasını veriyorsa, adam fakire fukaraya yardım ediyorsa isterse Porsche'la gezer. Evet, o kadar açık konuşuyorum. İsterse damattan sarardan takım elbise, cübbe takım elbisesi diktirir. Seni alakadar etmez. Bu adam zekatını da veriyor, sadakasını da veriyor. Sana ne lan? Sana ne oğlum? Seni alakadar eden bir şey yok. Bu adam her türlü imkanısa zengin kardeşim. Öyle. Vallahi ya şunu defalarca söyledik ya. Arabaya binmeye korkuyoruz ya. Vay ulan şöyle. Ya Allah biliyor bak. Geçen yaz bir ayakkabı aldım. 6 ay sonra giydim ya. Bir şey diyecekler. Ben niye öyle panik oluyorsa onu da anlamıyorum. Oo ulan ayakkabı almış. Lan ne yapayım? Terlikle mi gezeyim kışın ortasında? Bir şey alıyorsun. Oo cübbe almışsın. Lan ne yapayım? Çıplak mı gezeceğim? Araba alsan. Oo araba almışsın. Lan ne yapayım oğlum? 50 defa söylüyorum. Yeter artık. Yeter, kimse alakadar etmez arkadaşlar. İsteyen istediğini alır. Zaten en çok hasreti en yakınlar yapıyor zaten. En çok hasreti en yakınlar yapıyor. Yaparım alırım bak, imkanım varsa, param varsa, zekatımı da veriyorsam, sadakamı da veriyorsam yaparım arkadaşlar. TOGG'a da binerim, moga da binerim. Hepsine binerim yani, fark etmez kardeşim. Öyle. Ya, togg çıkmış inşallah TOGG'a da yazılacağım yani. İnadına yazılacağım lan. İnşallah. He yazacağım. Aranızda para toplayın, bana bir tane togg alın, tamam mı? İnşallah. <laughs> Binerim kardeşim, kimse alakadar etmez ya. Allah Allah. Yok civatası Alman, yok tekeri İtalyan. Lan bırak. Allah Allah. Ömrünün hayatında öyle araba görmemiş. Konuşuyorlar. Yok fabrikasında işçi yok. Yok bilmem bant yok. Ya bir eleştirmeyin be kardeşim. Ya bari bir ülkenin bir şeyi olsun, bir hayrı olsun ya. Ülkenin adına bir sevin ya. Yok işte fabrikada işçiler yokmuş da bilmem bu togg alanın başı beladaymış da. <laughs> Yok bilmem 2023'te arabanın hayalini kurarsınız da. Ya geçin bu işler arkadaşlar.
Bu başarıdır. Ben bunu AKP'cilik yapmıyorum ben ha. Zaten altına hemen yorum yazacak. AKP'nin hocası konuştu. <laughs> O Tayyip'in hocası konuştu. <laughs> Yok, bedava togg da istemem. Vermezler zaten gerçi. Kesin altına bak bu yorum gelecek. TOGG'u bedava getirmeye çalışıyor. Kesin yorum gelecek ya, bak açık konuşuyorum ya. Ha diyor buna kesin TOGG'a yazılacak ya da bedavaya togg alacak. İnşallah çıkar da alırız. Yazılacağım, açık konuşuyorum ha. Yarın kapıda beni TOGG'la gelirseniz sövmeyin ha. Oo hoca TOGG'a binmişsin. Sana ne lan? Uzay mekiğine de binerim. Sana ne? UFO'ya da binerim. Seni alakadar eder mi? Etmez. Evet. Güzel araba yapmışlar. Vallahi ya kardeşim paranız varsa bak zaten sahibinden.com'a da herkes ilan yazmış. Togg alacağım için satıyorum. <laughs> Lan bizim millet ne dümenci ya. 100 tane ilan var. Togg alacağım için satıyorum. Togg alacağım için satıyorum. Lan TOGG'a da 6 ay var. Sahte gel, ne dümen yapıyorsun? Adam biri bisiklet koymuş. Togg alacağım için bisikleti satıyorum. <laughs> La ilahe illallah. Müslüman en iyisini yapacak arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Paranız varsa togg alın. Porsche alın. Evet. Yarın Porsche'la geleceğim ha. Bu kadar da söyledik artık. Yarın Porsche'la gelsem vay hoca Porsche'la geldi demeyin. Açık söylüyorum bak arkadaş. Param varsa alırım. Bir daha söylüyorum ha. Param varsa alırım. Kimse kusura bakmayacak. Sen de al. Sen de al kardeşim. Korkmayın ya. Ya İmam-ı Azam'ın cübbesi kardeşim. Namaz cübbesi 1000 dinardı ya. Allah Allah. İmkanı var mıydı? Vardı. Zengin miydi? Zengindi kardeşim. Ama bak adam yapıyor yapacağını. Öyle. Allah için dikkat edelim. Bir daha söylüyorum. Bak geçen Instagram'da bir söz paylaştım. Onu da inşallah söylerim. Bu TOGG'la alakalı genel. Bizden gibi gözükenler, bizim gibi gözükenler, aslanlar gibi bizim yanımızda durmayacaksanız, ehl-i sünnet yanında durmayacaksan, Müslümanların yanında durmayacaksan, destek vermeyeceksen, köstek olacaksan çakallar gibi etrafında dolanma kardeşim. Uzakla. Git. Az ötede oyna. Az ötede oyna. Uzak dur kardeşim. Hepiniz için geçerli. Hepiniz kardeşim bu meseleyi dillendirin. Ayağıma bağ olma. Eşine, dostuna, akrabana söyle. Sana kötülük yapıyorsa. Kardeşim yanımda duruyorsan dur. Yanımda durmuyorsan ayağıma dolanma. İşime köstek olma. Ha bizim maalesef bugün Türk düşmanları, muhaliflerin yaptığı en büyük iş. TOGG'un fabrikası yok lan diyor. Daha fabrika yok ortada diyor. Lan daha ne yapsın adam, bütün Bursa'yı fabrikaya çevirmiş adam. Civatası yok, bilmem pulu yok, arabanın bantı yok. O ya inşallah tez zamanda çıkar da Rabbim bunları da rezil eder. Amin. İnşallah. Amin değil kardeşim ya. Rabbim hepinize togg nasip etsin. Amin. Ulan az önce böyle amin demediniz lan. Ana sahtekarlara bak. Adamlar TOGG'u duyunca amin dedi. TRT Ankara Yurttan Sesler Korosu. En çok amin buradan bir yerden geldi ama onu bir yakalarsam çıkışta. <laughs> <laughs> Neyse vallahi Rabbim hepinize nasip etsin. Amin kardeşim. Amin. Ne diyeyim yani? Alalım gezelim arkadaşım. Bana da bir tur verirsiniz artık bir zahmet ha. Kapışırız yani buralarda. Evet. Müslüman en iyisini yapacak. Evet. Açık olun, net olun kardeşim. Sana ne? Sadakamı veriyorum. Zekatımı veriyorum. En iyi restoranda da yerim. Seni alakadar etmez. Ha, en iyi restoranda yerken kardeşim ama Afrika'da yardım göndereceksin. Bak Rabbim aklıma getirdi. Şimdi Suriye için bir kampanya başlatacağız. Onu YouTube'dan ayrı bir özel bir video çekeceğiz. Suriye için yardım kampanyası var. Allah rızası için 10 lira da olsa 20 lira da olsa destek olun. Çoluk çocuk acından soğuktan ölüyor şu anda. Haberiniz olsun. Biz sıcacık evlerimizde otururken, biz kuru fasulyeyi pilavı beğenmezken, bugün et yok mu derken çocuklar toprak yiyecek hale geliyor. Toprak. Evet. Güldük, eğlendik. Bu işin makarası şamatası bu kadar. Ama o videoyu en kısa sürede YouTube'da yayınlayacağız. Allah rızası için tamamen güvenilirdir. Hiç sıkıntı yok. Ramazan'da zaten onun kampanyası yaptık. 500-600 aileye bir ay yetecek kadar elhamdülillah yardım topladık. Bu Ramazan'da elhamdülillah. YouTube sayfamıza attığımız o videonun altına gelen desteklerle çok ciddi bir meblağ toplandı elhamdülillah. Rabbim daha da fazlasını nasip etsin. Amin. Amin. Evet arkadaşlar, biz akşam sıcacık yorganın altına giriyoruz. Oh mis gibi değil mi? Ama o çocukların ayağına giyecek çorabı yok. Ayağında çorabı yok. Bırak üzerine yorgan örtmeyi. Adam orada sersefil. Bir lokma ekmeğe muhtaç. Biz burada karnımız tok, sırtımız pek. Rabbim bizi bu ahvalden muhafaza eylesin. Amin. Amin. Evet arkadaşlar.